Geçmiş dönemlerde bağımlıların mesken haline getirmesiyle birçok kez gündeme gelen kalıcı iş yerlerinin bir kısmı yıllarca uğraşıldı, sonunda yurt yapılarak atıl durumdan kurtarıldı. Ancak iş yerlerinin birçoğu atıl durumda kaldı. Kalıcı konutlar 4. bölgede bulunan 114. kalıcı iş yerleri de kurtarılamayan alanlardan biri. Kalıcı işyerlerinde hırsızlar ve madde bağımlıları işyerlerini ayakta tutmaya çalışan esnafın baş belası oldu. Mağdur ve tedirgin olan esnaflar ve Bahçeli Evler Mahallesi Muhtarı Fatih Orhan hem hırsızlardan hem madde bağımlılarından artık bıktıklarını söylerken birçok kez yetkililere anlatmalarına rağmen çözüm üretilemediğini dile getirdiler.
Evet, soygunlar başladı, yukarılarda içiliyor tekrar. Bu bize artı mı eksi mi bilemedik ama sesimizi duyuramıyoruz. Yıllardır böyle. Bizim kollamamız da bu şekilde. En temiz pasajken en pis pasaj hale geldi. Tabii buraya yatırım yapılmıyor. Yapmıyorlar ya da yapmak istemiyorlar. Ne düşünüyorlar bilemiyorum. Yetkililere de sesleniyoruz. Biraz bizimle ilgilensinler.
Sağlık Müdürü'yle ilgili bir görüşmeler oldu. Ne derece ilerlediler bilemiyoruz ama herhalde olmayacak. Şu anda boşlukta duruyor gibi geliyor bana. Ya çok sıkıntıya düşüyoruz. Hem civar muhtarlıklarımız hem biz. Her yerde de bunu dile getiriyoruz aslında. Vali Bey olsun, vekillerimiz olsun, Bakan Bey olsun. Onlar da ellerinden geleni yapıyorlar ama şu anda hala da işte burası kaldı. 114 nolu iş merkezi dediğimiz aşağı katlarda aslında çok büyük sıkıntı yok. İki akşamdır hırsızlıklar oluyor. Bunlar her yerde olabiliyor. Ama yukarılarda hala sıkıntılar var. Zaman, zaman lazım sadece.
Başta Vali Zülkif Dağlı olmak üzere bütün kurumların işbirliği yaparak bağımlılıkla mücadelede Türkiye'ye örnek projeleri çıkartan Düzce'de kalıcı işyerlerinin bağımlılarının mekanı haline gelmesi ve birçok işyerinin halen değerlendirilememiş olması birçok kesimin tepkisine yol açıyor. Sağlık Müdürlüğü'nün de bir süre önce almaya niyetlendiği işyerlerinden vazgeçtiği söylentileri esnafların umutlarını söndürdü.